Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Ben mi?
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Mini Kent'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün de yine harikayız değil mi arkadaşlar? Bugün de yine güzel etkinlikler ve harika Tanrı sözünü birlikte öğreneceğiz. Ve bugün de yine çok güzel bir konu var aslında. Tanrı'nın herkese yapmış olduğu harika bir davetten bahsediyor İsa Mesih ve bu davet özel bir davet ve bir sürü yemeklerin olduğu, içeceklerin olduğu harika bir davet. Evet, bunu birazdan öğreneceğiz ama bugün güzel bir etkinlik yapacağız arkadaşlar. Hem eğlenceli hem de boyaları kullanarak bu etkinliği yapacağız. Ben böyle bir resim yaptım. Sanki bu resim, şöyle göstereyim, donuta benzeteceğiz biz şimdi bunu. Nasıl mı? Gördüğünüz gibi şöyle altı tane rengimiz var ve her rengin yanında bir sayı var. Bir, yeşiller birinci numara, kırmızılar ikinci numara, maviler üçüncü numara, turuncular dört, morlar beş ve pembeler altı numara olmak üzere hepsi burada bulunuyor. Ve biz rengine göre, sayısına göre bunları dolduracağız. O zaman bir numarayla başlayalım. Yeşil rengi kullanarak parmağımı yeşil renge batırdım ve sadece bir yazanların üzerine yeşil rengi koyarak renklendiriyorum. Tıpkı donutun üzerinde bir hamur biliyorsunuz, tatlı bir hamur ve onun üzerinde süsleme şekerleri var ve biz de ona benzeteceğiz şimdi. Ve harika yemekler, harika davetler, bunu da hatırlayacağız çünkü çok sevdiğimiz arkadaşlarımıza, ailemize en güzel yemekleri yapıyoruz ve onlara en güzel yemekleri sunuyoruz değil mi arkadaşlar? Biz de şimdi bu donutu çok güzel bir hale getireceğiz. Evet, bakalım birleri tamamladık galiba. Başka bir yerde bir sayısı yok. O zaman iki numaraya geçebiliriz. İki numarada kırmızı. Hemen iki numarayı da sırayla boyayalım bakalım. Evet, ikiler.
Böyle yaptığımız zaman bütün renkler harika bir şekilde gözüküyor. Hem de parmak boyasıyla renklendiriyoruz. Galiba ikiden çok az varmış arkadaşlar. Evet, ikiden sadece üç tane varmış. O zaman üç numaraya geçelim. O da mavi. Hemen üç numarayı boyamaya geçelim. Şöyle küçük dairelerle boyamalarımız evet tamamlansın. üç numaralar kapandı bu arada arkadaşlar. üç numaradan da sadece üç tane varmış. O zaman biz de hemen dört numaralara geçelim. dört numara hangi renkti? Turuncu. Turuncu rengimi alıyorum ve dört numaraların üzerine, evet, dört numaraların üzerine güzel bir şekilde yayıyoruz. Bakalım başka nerede var? dört numara. Evet, yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı süslemeler ve dört numaradan da sadece dört tane varmış. O zaman hemen beş numaraya geçelim ve bakalım beş numarada hangi renkler var. Harika bir hale getiriyoruz tatlımızı ve beş numarada mor renkmiş. Hemen mor renkle devam edelim. beş numara. beş numaraların üzeri de kapandı. Şu anda gözükmüyorlar. Ve beş numaradan da dört tane varmış. Geriye kaldı altı. O zaman altı numarada sadece pembe renk var. O zaman pembe rengi yapmaya başlayalım. altı, altı. Evet, pembeler çok daha güzel. Altıların da üzeri kapandı ve altılar da gözükmüyor şu anda.
Evet, donutların üzerini, sadece bir tane donutumuz var ve üzerini süsledik. Aslında bu pembe de çok güzel. Şöyle diğer taraflara da biraz yayalım. Hatta hangi renkten çok az olmuştu? Az olan renklerden de biraz daha yapalım. Galiba iki numaradan çok az vardı. Şimdi iki numaradan biraz daha süsleme yapalım. Çok güzel, özenli bir tatlıymış gibi gözüksün. Ve arkadaşlar dediğim gibi Tanrı sözünde de bunu öğreneceğiz. İsa Mesih bir hikayeden bahsediyor. Kralın bir gün bir sürü tanıdığı insanlara davet verdiğini ama bu insanların bir türlü bu davete gelmediğinden bahsediyor. Ve kral bunu duyduğu zaman çok kızıyor. Çünkü bir sürü hazırlık yapıp en sevdiği arkadaşlarını çağırıyor ama kimse gelmeyince kral da buna çok kızıyor ve o zaman diyor ki dışarıda kimi bulursanız onu getirin ve onlara bu yiyecekleri verin diyor ve davete dışarıda olan kralın hiç tanımadığı insanlar geliyorlar ve bütün güzel yiyeceklerden ve içeceklerden yiyip içiyorlar. Ve İsa Mesih de burada aslında şunu anlatmak istiyor. Tanrı da herkesi çağırıyor ama bazen bu davete herkes katılmak istemiyor. Evet, bunları da tamamladık ve hazırladığımız güzel yiyecek ve etkinliğimiz tamamlandı arkadaşlar. Aslında bu kağıt biraz küçük oldu. Belki daha büyük bir karton üzerine istediğiniz şekli yapıp numaraları da daha fazla yazıp istediğiniz şekilde parmak boyasıyla süsleyebilirsiniz. Şimdi biz süsledik ve tamamladık. O zaman Tanrı sözünü öğrenmeye doğru gitmeden önce bir çizgi film izleyelim. Sonra da bakalım İsa Mesih hikayeyi nasıl anlatmış birlikte öğrenelim. Görüşürüz.
Six little ducks that I once knew. Short ones, skinny ones, fair ones too. But the one little duck with a feather on his back, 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 back. Six little ducks that I once knew. Short ones, skinny ones, fair ones too. But the one little duck with a feather on his back, he led the others with a quack, quack, quack. Quack, quack, quack. Quack, quack, quack. He led the others with a quack, quack, quack.
Oh, oh, yeah, yeah.
Oh, oh, what's up? A O A O A O.
Let's go! Down to the river they would go. Wibble wobble, wibble wobble, to and fro. But the one little duck with a feather on his back, he led the others with a quack, quack, quack. Quack, quack, quack. Quack, quack, quack. He led the others with a quack, quack, quack. That's right. Hoopla little ducks quack, quack all day. Together we all sing and play. And the funny little duck with a feather on his back, he led the duck dance quack, quack, quack. Quack, quack, quack. Quack, quack, quack. Watch them do the dance quack, quack, quack.
Oh, oh, yeah, yeah. Oh, oh, what's up? A O A O A O.
That's right.
Six little ducks that I once knew. Short ones, skinny ones, fair ones too. But the one little duck with a feather on his back, he led the others with a quack, quack, quack.
Ba ba black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. One for my master and one for my dame, one for the little boy who lives down the lane. Ba ba black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. One for my master and one for my dame, one for the little boy who lives down the lane.
Evet arkadaşlar, bugün Tanrı Sözü'nde İsa Mesih'in anlattığı bir hikayeden bahsedeceğiz. Hadi gelin videoyu birlikte izleyelim. Bakalım neler anlatıyor İsa Mesih. Evet, İsa Mesih hizmet etmeye başladığı zaman her zaman bunu görüyoruz ve öğreniyoruz. Hastalara şifa verdi ve fırtınayı durdurup Ve en sevdiği arkadaşına da yardım etmişti. Ve sonra İsa Mesih bir hikaye anlatmaya başladı sevgili arkadaşlar. Orada bulunanlara ve orada soru soranlara güzel bir hikayeden bahsetti. Evet, bu insanlar çünkü hikayeyle daha iyi anlıyorlardı İsa Mesih'in anlattıklarını. Ve İsa Mesih'e sürekli bir soru soruyorlardı çünkü anlamak istiyorlardı. Ve Tanrı'nın egemenliği hakkında bir soru sordular. Ve İsa Mesih hikayeyi anlatmaya başladı. Bir gün kral çok güzel bir davet verdi ve bir sürü hazırlık yaptı ve uşağına gidip bütün arkadaşlarını çağırmasını söyledi. Ve uşağı da bütün arkadaşlarına gidip kralın davetinden bahsetti ama herkesin bir işi vardı. Bugün gelemeyeceğini söyledi bir arkadaşı ve yardımcısı başka bir yere gidip tekrar sordu. Bugün bir parti var, kral sizi davet ediyor. Maalesef ben gelemem, benim işlerim var deyip reddetti. Ve sonra yardımcısı başka birine daha gitti ama o da maalesef bu daveti kabul etmedi. Sonra üzülerek yardımcısı kralın yanına gelip kimsenin müsait olmadığını ve gelemediğinden bahsetti. O zaman kral çok sinirlenip git dışarıda kimi bulursan onu getir dedi. Ve yardımcısı da dışarıda, sokakta kimi bulduysa onlara davetiye verdi ve onların hepsi bu harika partiye katıldılar. Ve her biri gerçekten de çok mutluydu çünkü böyle bir partiye daha önce katılmamışlardı. Ve gördüğünüz gibi kralın arkadaşları yerine dışarıda bulunan birçok ihtiyacı olan insan bu partiye geldiler. Aslında İsa Mesih şunu anlatmak istedi. Evet, çok güzel bir davete, Tanrı'nın egemenliğine birçok insan çağrılıyor ama maalesef herkes işim var, ben gelemem, şunu yapamam, bunu yapamam diyerek bu daveti reddedebiliyorlar. Ama gördüğünüz gibi dışarıda bulunan başka insanlar bu daveti kabul ettiler ve bu partiye katıldılar ve onlardan çok daha fazla bir şekilde eğlendiler.
Evet, bu da gerçekten İsa Mesih'in anlatmak istediği Tanrı'nın seslenişine kulak vermek. Tanrı bizlere seslendiği zaman onu dinlemek ve bu daveti kabul etmekten geçiyor arkadaşlar. Evet, güzel bir pasta yaptık diyelim, donut yaptık. Şimdi de bir tane daha yapabiliriz arkadaşlar. Aslında bunu e, numaralara göre yapmayacağız. Sadece istediğimiz resmi parmak boyasıyla güzel bir şekilde çizeceğiz. O yüzden de yeni bir kartona güzel bir pasta resmi çizelim birlikte. Hem de hiç fırça kullanmadan, kalem kullanmadan sadece kendimiz güzel bir parti pastası yapabiliriz. O zaman şuradan mor renkle başlayacağım. Güzel bir parti pastası yapacağız. Ve bunu da şöyle eğlenceli bir şekilde parmak boyasıyla, bu frambuazlı bir pasta oldu. Çünkü mor bir renkle yapıyoruz. Ve üzerinde yine süsleyeceğiz. Evet, kocaman bir pasta yapıyoruz. Tabii ki isterseniz kulak çöpleriyle, kulak çubuklarıyla da pastanıza desenler verebilirsiniz ya da başka bir sünger yardımıyla da desenler yapabilirsiniz. Şimdi pastamıza bir de mum yapalım. Bir tane büyük yapalım. Evet, şimdi pastamızın mumlarını da şöyle, evet, yanan mumlar ve son olarak da pastamıza yine desenler aynı şekilde şöyle noktalar yaparak pastayı süslüyoruz. Her rengi kullanacağım şimdi pastayı süslemek için. Bu sefer daha küçük noktalar Turuncu, kırmızı ve mavi, pembeyi de kullanalım. Güzel bir pastada parti pastası hazırlayalım. Evet. Harika bir pasta. Çilekli ve şöyle frambuazlı bir pasta yapmış olduk arkadaşlar. Evet, pastamızı da güzelce süsledik yine parmak boyamızla. Daha da isterseniz süsleyebilirsiniz, şekil verebilirsiniz. Bir de kırmızı, kırmızı da yapmıştık. Hangi rengi yapmadık? Yeşil yapamıyoruz. Şöyle kenarlara yapabiliriz. Evet, kenarlara da yeşille. Evet, ellerim. Her tarafı boya oldu arkadaşlar. Harika. Çok güzel. Pastamız da hazır. Artık mumları üflemeye hazır sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi birlikte bir ilahi söyleyebiliriz ve bu ilahi de her zaman söylediğimiz ve benim çok sevdiğim bir ilahi. Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan. Tanrı'yı sözlerimizle yüceltebiliriz ve alkışlarımızla da yüceltebiliriz onu. Evet, ellerim boyalı ama yine de sorun yok, çalacağız. Güzel bir ilahi söyleyeceğiz birlikte. Ee, bu ilahiyi hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ey Rab, tek Tanrı sensin ve övülmeye layık olan. İlahinin sözleri. Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan. Siz de benimle birlikte söyleyin o zaman. Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan. Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan. Her sabah seni arayacağım, yolunda yürüyeceğim, adım Adım beni yönet Rab, sonsuza dek izleyeceğim. Sonsuza dek izleyeceğim. Sonsuza dek izleyeceğim. Adım adım beni yönet Rab, sonsuza dek izleyeceğim. Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan. Ey Rab, tek Tanrı sensin, övülmeye layık olan. Her sabah seni arayacağım, yolunda yürüyeceğim. Adım adım beni yönet Rab, sonsuza dek izleyeceğim. Sonsuza dek izleyeceğim. Sonsuza dek izleyeceğim. Adım adım beni yönet Rab, sonsuza dek izleyeceğim. Amin. Sonsuza dek izleyeceğim övülmeye layık olan Tanrı'yı. Evet arkadaşlar, güzel süslemeler ve boyalar yaptık bugün de ve Rab İsa'yı hatırladık anlattığı hikayelerle ve programımızın da sonuna geldik sevgili arkadaşlarım. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.